Dünyanın en büyük yirmi ekonomisi arasında yer alan Türkiye, günden güne büyümeye devam ediyor. Bu büyüme hızına paralel olarak Arken Jeneratör, gerek uluslararası standartlardaki ürünleri, gerekse içinde bulunduğu global pazarı geliştirerek, hayat hiç durmasın diyerek büyüme payını yıldan yıla arttırmaktadır. İstanbul Sefaköy'de yedi bin iki yüz metrekare kapalı alanda on K V A'dan iki bin beş yüz K V A'ya kadar yıllık üç bin sekiz yüz elli adet dizel jeneratör üretebilen fabrikasıyla hayat hiç durmasın sloganıyla sizlere en doğru çözümler sunmaktadır. Arken Jeneratör, kendi tescilli markasıyla üretmiş olduğu jeneratör gruplarının satış, kiralama ve satış sonrası hizmetlerini İstanbul Avrupa ve Anadolu Yakası Bölge Müdürlüğü ile Ankara Bölge Müdürlüğü'ne ilave olarak otuz yedi ilde yetkili bayilikle yapılandırmıştır. Tüm üretim süreçlerinde dünyanın güvenilir ve saygın markalarıyla çalışan Arken Jeneratör'ün ürün grupları arasında on ile iki bin beş yüz K V A aralığında dizel jeneratör grupları ve bunun yanı sıra marin, doğal gazlı ve benzinli jeneratör grupları bulunmaktadır. Jeneratör grupları için manuel, otomatik, senkron kontrol panoları, yük transfer panoları, ses izolasyon kabinleri ve römork imalatı yapmaktadır. İtalyan Linz alternatörlerin Türkiye Exclusive distribütörü olan Arken Jeneratör, müşteri memnuniyeti ilkesiyle Leroy Somer ve Stamford gibi başka markaları da kullanmaktadır. Arken Jeneratör sadece Türkiye'de değil, dünyada da tercih edilen markalardan biridir. Ülkemizdeki ekonomik büyüklüğe paralel olarak ilerleyen, ihracat ağını geliştirmek için devamlı çalışan Arken Jeneratör, ürünlerinin yüzde ellisini yurt dışı pazara, yüzde ellisini ise yurt dışı pazara satmaktadır. Ürünlerini A B normlarına uygun, C E belgeli olarak üreten Arken Jeneratör, Avrupa'dan Orta Asya'ya ve Afrika'ya kadar otuzu aşkın ülkeye ihracat yaparak ülkemizi yurt dışında başarıyla temsil etmektedir. Konusunda uzman kadrosuyla hayatın hiç durmaması gereken tüm noktalarında müşteri memnuniyetini odak noktasında bulundurmakta ve yedi gün yirmi dört saat kesintisiz çalışmaktadır. Arken jeneratör setleri I S O sekiz bin beş yüz yirmi sekiz standartlarına uygun olarak üretilmektedir. Tüm ürünler I S O dokuz bin bir, I S O on dört bin bir, O S A S on sekiz bin bir, T S E, C E, İmalat Yeterlilik Belgesi, Gürültü Ölçüm Belgesi, GOST belgelerine sahiptir.
Teknolojinin ve inovasyonun gücüne inanan Arken Jeneratör, müşteri ihtiyaçlarını da göz önünde bulundurarak teknolojiyi yakından takip etmekte ve üretim teknolojisini geliştirmektedir. Kullanılan tüm girdilerin çevre dostu olmasına özen gösteren Arken Jeneratör, kabin ve şase gibi malzemelerde çevre dostu, kurşun içermeyen, dış şartlara dayanıklı elektrostatik bazlı toz boya kullanmaktadır. Arken Jeneratör tarafından ses izolasyonunu sağlamak ve jeneratörü dış hava şartlarının etkilerinden korumak için özel olarak dizayn edilen kabinler, kompakt yapı, motor, alternatör ve kontrol panolarına kolay erişim, iki noktadan kaldırma özelliği, güvenli egzoz sistemi ve düşük ses seviyesi avantajlarını getirmektedir. Kontrol panoları, şase ve gövde dahil tüm aksamlar Arken Jeneratör tarafından kendi bünyesinde üretilmektedir. Korozyonun önüne geçmek için özel olarak üretilen şase ve gövde uygulamalarında kaliteli malzeme kullanmaktadır. Arken Jeneratör, profesyonel kadrosu ve koşulsuz müşteri memnuniyeti ilkesiyle sizlerin her zaman yanında olmaya devam edecektir.